Selamünaleyküm arkadaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, istavrit denemesi için Darıca sahile geldim. Darıca piknik alanına geldim. İstavrit çıktığını duydum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bakalım kısmetimizde varsa istavrit almaya çalışacağız. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Darıca piknik alanına geldik. İlk atışımızı yapacağız şimdi. Denememize başlayacağız. Hadi bakalım hayırlısı. İlk atışımızı yaptık. Hemen oltamın boşluğunu alıyorum. Sonra yavaşça, yavaş yavaş. Evet, bakın ilk vuruşumu aldım. Şu anda balık vurdu. Çok da güzel bindi üstüne. Bakalım nasipse ilk atışımızda balığımızı aldık gibi gözüküyor. Evet, şu anda balıklarımızı bindirdik, çekmeye başlıyoruz. Alttan çekiyoruz. Alttan çekiyoruz ki balıklarımız yolda dökülmesin. Çok aşırı hızlı sarmıyoruz ama boşluk da vermiyoruz. Boşluk verirsek balığı dökeriz. Çok sert çekersek de aynı şekilde balıkların ağzı kopar. Ne çok sert ne çok yavaş. Evet, şimdi bakın balıklarım gözükür inşallah. Evet, şu anda balıklarım parladı. Bayağı da aldım balık. Evet, geliyorlar. Evet, boyları da güzel. Sarı kuyruk istavritler. <laughs> Dur bakalım kedi efendi. Önce suyumuzu alacağız. Balık varmış. Belki balık olmaz diye suyu acele etmek istemedim. Şimdi balığımızı tuttuğumuza göre suyumuzu alabiliriz. Evet. Yarım kova suyumuzu aldık. Kedi, dur bakalım kedi. Evet. Kovamıza suyumuzu hazırladık. Şimdi evet, oltamı dolaştırdım. Ucu takıldı. Evet, kurtardım. Şimdi frenimizi kapadık. Evet. Şimdi ikinci atışımı yapacağım. At abi sen. <laughs> Ben sana göre atayım. Tamam.
Tam karşımda abi. Evet, ikinci atışımızı yaptık. Yayımızı kapadık. Şimdi gergin şekilde inmesini sağlayacağım. Bir yandan da küçük küçük oynayacağım. Acele etmiyoruz. Vuruş alana kadar böyle ufak ufak. Evet, bakın şu anda vuruşumu aldım. Vuruşumu aldığım yerde bekliyorum. Bakın oltamın ucunu görebiliyorsanız. Vuruşu aldığım yerde böyle ufak ufak beklemeler yapıyorum. İğnelerim beyaz iğne, yeşil simli tüy. Kurşunum altmış gram. Evet, şimdi yeni balıklarımızı çekiyoruz. Bu sefer iki ya da üç tane var gibi geliyor. Veyahut da küçük balık da olabilir. Çok küçükleri zaten geri salacağız. Evet. Bugün yirmi dört Ekim Salı. yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç İstavrit Avı. Evet, istavritlerimiz geliyor. Dediğim gibi ya iki tane dedim ya da küçük balık dedim. İki tane boyları da güzel. Gayet iri. Şimdi üçüncü atışımızı yapacağız. Bu sefer biraz daha yakın atacağım. Balık çok aşırı uzakta değil. Bu sefer çok abanmadım. Normal standart elimin e, atarına göre böyle rahat bir atış yaptım. Çok uzağa atmadım. Şimdi bakacağız. Balık aşağı yukarı bu mesafelerde vuruyor. Şimdi dibe indiriyorum yavaş yavaş. Oynaya oynaya dibe indiriyorum. Çekmiyorum sarmadan oltamı. Ama vuruş alamadım. Demek ki balık daha uzakta. Evet, şimdi sarmaya başladım dibe takmamak için. Evet, vuruş aldım. Balığı buldum. Tam orada şimdi biraz bekliyorum. İri balık vurdu. Kafa atışından anladım. İri istavrit vurdu şu anda. Evet ve çekmeye başlıyorum. Evet, bu sefer biraz daha yakında aldım balığı. Şimdi bakacağız.
Evet, güzel basıyor. İri iri istavrit geldi muhtemelen. Ee, kafa atışından belli. Sert kafa atıyor. Ağırlığını belli ediyor. Evet, gayet güzel iri bir istavrit geliyor. Evet, en alt oltalarıma vurmuş, en alt iğnelerime vurmuş. Boyları gayet güzel. Burada bir kedi var. Sürekli benim balıklarımın peşinde. Az önce balık verdim ama buradaki amcalar da veriyorlar. Hala balık peşinde. Evet. Arkadaşlar bu mevsimde balık kısa kısa aralıklarla yapıyor. O nedenle balık aldığımız zaman mümkün olduğunca seri davranıyoruz. Çünkü bu balık biraz sonra bile kesebilir. Hiç belli olmaz. O yüzden seri atış, seri çekim. Hemen balığı alır almaz hemen hızlıca temizleyip oltamızı yeniden suya indiriyoruz. Evet, ben de uzun zamandır istavrit tutmuyorum. Yaklaşık bir buçuk aydır falan hiç istavrit yakalamadım. Özlemişim istavrit tutmayı da. Ve şimdi yavaş yavaş arıyorum balığı, tarama yapıyorum. Burası derin bir mera. Burası bayağı derin. Evet, şu anda çok güzel bir sürünün içine denk geldim. Çok güzel bastı. Orada biraz beklemek istiyorum. Diğer oltalarım da, bakın oltamın ucuna izleyin. Şöyle bakayım, kamışın ucunu size gösterebilirsem. Evet, bakın nasıl vuruyor. Evet, şimdi artık olduğu kadar oldu. Artık sarıyorum. Tahminim dört beş tane vardır diye düşünüyorum. Şimdi güzel güzel boşluk vermeden, çok aşırı abanmadan orta hızlı sarıyorum. Abanmıyoruz, boşluk da vermiyoruz, çekiyoruz. Evet. Ha, umduğum gibi olmadı. Baş taraftan ve son taraftan vurmuş balık. Ama boyları güzel. Evet. Çok küçük istavrit gelmiyor. Şimdi uzak bir mesafeye attım. Bakın arkadaşlar, hemen suya kurşunum değer değmez oltamın yayını kapadım. Oltamı gerdirdim ve dümdüz bekleyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. O arada yoklayacağız bakalım nasıl şey olacak. Kurşunum hala dibe oturmadı. Hala asılıyor. Kurşunumun dibe oturmasını bekliyorum şu anda. Evet, şu anda kurşunum dibe oturdu. Şimdi asansör yapacağım. Eski yöntemim. Evet. Bakalım. Sanırım yosuna takıldı. Çok ağır.
Oltam şu anda bayağı bir gerildi. Üstünde büyük bir ağırlık var. Yosuna takıldığını düşünüyorum maalesef. Çünkü bir, evet şu an vuruş da var. Balık da aldım. Evet, hem balık var hem yosun var zannediyorum. Evet, bayağı ağır geliyor şu anda. Bakalım ne durumdayız. Çok ağır geliyor şu anda. Ya da dipten iri istavrit de bindirmiş olabilirim. Şu anda bayağı ağır geliyor. Boşluk vermek istemiyorum aslında, kameramın açısına bakacaktım ama bir sonraki, evet, o ağırlık bıraktı. Yosundu sanırım. Yosunun kurtuldu. Sadece istavrit geldi. İki adet. Evet, yosundan kurtardık. Çok dipte yosun var. Demek ki çok dibe inmeye gerek yok. Balık orta suda. Arkadaşlar bundan dört beş yıl önce biz bu merada normalde tam bu mevsimde, tam bu tarihlerde çinekop sarı kanat yakalardık. Ama havalar da sıcak gidiyor. O nedenle maalesef e, istavrit tutuyoruz. Ama olsun, istavriti de severiz. Sevdiğim bir balık istavrit. Evet, yine uzun bir atış. Orta sudan çekeceğim bu sefer. Evet, şimdi indiriyorum oltamı aşağı. Evet, şimdi oltamı kameramı açtım. Görmek istiyorum nasıl çektiğimi. Evet, şimdi kamışımı orta suya indirdim. Takımımı diyeyim daha doğrusu. Kamış, şimdi çekmeye başlıyorum.
Poşettekilerden assalar ya. Orada var ya yeri yani.
Evet, şu an balık vuruşu almadım. Normalde bu aralarda tam vuracağı yer aslında balığın ama şu anda vurmadı. Demek ki iyi yere atamadım. Biraz daha bekleyeceğim demek ki. Şimdi bir sonraki atışımızda atıp bir miktar daha bekleyeceğim. Daha derine inmesini bekleyeceğim oltamın. Şimdi oltamı çekiyorum. Tekrar atacağım. Balık alamadık. Evet, bu sefer boş çektik. Ama olur öyle şeyler. Her zaman dolu çekeceğiz diye bir şey yok. Moral bozmuyoruz. Şimdi tekrar uzak bir atış yapıyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, kısa bir av yaptık. Avımızda güzel iri istavritler aldık. Sayısı az ama boyları gayet güzel, iri, sarı kuyruk hepsi de. Akşam suyunda denemenizi tavsiye ederim. Kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.